Gelin Başkan Erdoğan'la derin devlet temsilcileri arasındaki sert çatışmaya da bir bakalım. Medyada yayınlandığına göre Erdoğan İsrail'le de daha önce Libya'da yaptığımızı vesaire yaparız diye bir açıklamada bulunmuş. Yani Tel Aviv ve o bölgelere Türk kuvvetlerini indiririz diyor. Erdoğan'ın gözlerine bakın tehditkar, bilinçli bir öfkeyle konuşmakta. Bu konuşma aslında İsrail'e değil, İsrail'i cesaretlendirenleredir. Gelin dinleyelim çok güçlü olmalıyız ki bu İsrail Filistin'e bu akara makarayı yapamasın. Biz nasıl Karabağ'a girdiysek, nasıl biz Libya'ya girdiysek bunun benzerini aynen onlara da yaparız. Yapmamak için hiçbir şey yok. Sadece biz güçlü olmalıyız ki bu adımları da ne yapalım? Atalım. Şimdi bu Amerikan yetkilisine Erdoğan'ın neden böyle konuştuğunu soralım çünkü kendisi bu işlerde tecrübeli biri. Amerika ile Saddam hükümeti arasındaki iletişimi o sağlıyordu ve diyordu ki Amerika Irak hükümetine size cinsel olarak arkadan tecavüz edeceğiz diye mesaj gönderdi. Amerika Birleşik Devletleri Irak hükümetini kasten aşağılıyordu diyor. Sonra önemli bir şey ekledi. Dedi ki: "Eğer Irak bize istediğimiz bilgileri vermezse onları vuracağız." dedim. Sıkıntı yok. Bu mesajı onlara kolayca iletirim. Iraklıların yardımcı olacağından da eminim çünkü. Ben Iraklı diplomatlara döndüm ve kendilerine şefehi yani sözel bir mesajım olduğunu ilettim. Onlara sordum ki uçakların kaçırılıp Dünya Ticaret Merkezi'ne vurulması hazırlıkları konusunda e, ellerinde bilgi var mı? Varsa bize verirler mi? Bu arada bu konuşmanın 2001 Nisan'ın yani 11 Eylül'den aylar önce olduğunu hatırlatayım. Hazırlanan saldırının ayrıntılarını onlara açıkladıktan sonra tabii ki yardım ederiz ve bu konuda araştırma yapılması için hemen Bağdat'a acil bir mektup gönderiyoruz dediler. Richard Fuse'e döndüğümde bana Iraklıları tehdit ettiğinde nasıl cevap verdiler diye sordu. Richard'a tehdide gerek kalmadı bize severek yardımcı olacaklarını söylediler cevabını verdim. Richard bunu duyunca bana bağırmaya başladı. Sana o nokta noktalarla güzelce konuş demedim maşallah dedim dedi. Ee, Susan e, sana söylediğini aynen okumana izin verir misin? Dedi ki o ibneleri söyle onları e, görülmemiş şekilde vuracağız. Bildikleri bir şey varsa söylesinler yoksa onları daha önce görmedikleri şekilde arkadan becereceğiz. Evet burada böyle yazıyor. Şimdi bu sözleri onlara aynen söylemeni istiyorum. Evet doğru. Ben bu kelimelerin televizyonda söylenebileceğini bilmiyordum açıkçası. Ben kasten harfiyen okudum ta ki olayı tam olarak aktarabilelim. Bir de şey demişti çöz zencileri evet onlara çöz zencileri dememi istedi. Bu sözlerden anladığım derin devlet Türkiye Başkanı Erdoğan'a ağır mesajlar verdi. Durum böyle gözüküyor. Türkiye'yi işgal edip parçalayacağız, Türkleri Iraklılar gibi süreceğiz. Iraklı kadınlara yapılan tecavüzler Anadolu'da ve Türkiye'de de olacak dediler. Türkiye Başkanı Erdoğan da buna öfkelendi ve reddetti. Biz savaşa hazırız cevap vereceğiz, ben Saddam değilim dedi. Bu harita Erdoğan'ın sözlerinin İsrail'e olmadığını teyit ediyor. Çünkü bakın Türkiye ve İsrail arasında ortak sınır bile yok. Denizden gitmek istese Kıbrıs'ta İngiliz ve Yunan orduları var. Suriye'den gitmek istese Suriye'de İran, Amerika, Rus, Fransız ve İngiliz orduları bulunmakta. Kıbrıs'ta İngiliz ve Yunan ordularının varlığını söyledik zaten. Ege Adaları, Hakeza, Adalarda Amerika, Yunan ve İngiliz orduları var. Türkiye askeri olarak kuşatma altında. Türkiye'nin İsrail savaşı lafı temelsiz. Çünkü askeri temas hattı bile yok. Bunlar haritadan görülmekte. Peki Türkiye ve Saddam'la problemlerin nedir? Problemleri Kur'an-ı Kerim'dir. Saddam, Erdoğan ve bütün Müslümanlar Kur'an Allah kelamı ve tahrif edilmemiştiri savunuyorlar. Hatta bir Müslüman, layık ya da komünist olsa bile tevbe edip Kur'an Allah kelamı diyebilir bu ihtimal var. Ama Hamaney, Kur'an muharref bir kitap asap onu değiştirdi iftirasında bulunuyor. Erdoğan ve Saddam, Resul hanımını kıskanan namus ve şeref sahibi bir adamdı. Derken Hamaney ve diğer İran mollaları haşaki ki Resul Deyyustu hanımları zina ediyordu iftirasında bulunuyorlar. Erdoğan biz Fatih'in torunlarıyız derken Hamaney Fatih ve Osmanlılar da Ebu Bekir ve Ömer gibi hırsızdı, zalimdi iftirasında bulunuyor. Ve bunların hepsini yıkmaya çalışıyor. Nitekim Fransa olimpiyatlarının açılışında ne yaptılar? Hz. İsa'yı çıplak bir adam gibi tasvir ettiler. Yani planları insanların sokakta böyle çıplak gezmeleri ve Hristiyanlığın öldüğünün ilanıdır. Hristiyanlığa bunu yapıyorlarsa, Kur'an ve Müslümanların akidesi için daha kötüsünü planlıyorlar demektir. Sonra kraliçe Maria Antonetti'nin de başı kesik şekilde tasvir edildiğini gördük. Bu başı kesik kadın Hristiyanlığı ve kiliseyi temsil ediyor. Kadına şiddet var ve bundan utanmıyorlardı. Aksine gurur duyuyorlar. Hadi rejimi yıktın, zayıf kadını neden öldürüyorsun? Rahmet nerede? Bu açık bir mesaj aslında. Bizi tek Suriye ve Irak kadınları değil... Kraliçe Antone diye bile bunu yaptık, Türk kadınlarına da yapacağız diyor. Bu mesajı Suriye, Irak ve Yemen kadınları anlıyor ama iş işten çoktan geçmiş önemli olan Türk ve Mısırlı kadınların anlaması. Bunu yaşayarak öğrenmek marifet değil, bu katillerin aynı zihniyet olduğunu anlamamız lazım. Peki İsrail gerçekten Erdoğan'ı ve Türkiye'yi düşürüp Türkleri Anadolu'dan sürebilir mi? Burada Sultan Abdülhamid'in düşürülmesine bakmalıyız. Zira Sultan Abdülhamid tek bir kurşun bile atılmadan düşürüldü. Halbuki Sultan Abdülhamid çok güçlü bir Osmanlı ordusu ve altyapı kurmuştu. Demiryolu, telgraf vesaire Sultan Abdülhamid'in kurduğu altyapılardı bunlar. Aynı Erdoğan'ın kurduğu altyapı gibi çok güçlüydü. Ama yine de İstanbul'u tek kurşun bile atmadan ele geçirdiler. Ey Abdülhamit, İstanbul'u bize senin Türk evlatların teslim edecek dediler. Ve bu Selanik mahfelenin milisleri İstanbul'a Türk, Bulgar, Yunan ve sadece 10 bin askerle girdiler. Ve Sultan Abdülhamit'i tutuklayıp düşürdüler. Onunla beraber Osmanlı devleti de düştü tabii. Durum bu şekilde oldu ve Türkleri perişan ettiler. Balkanlardaki Müslüman Türklerin hepsi perişan oldu. Balkanlarda, Yunanistan'da, Bulgaristan'da, Girit'te, Kıbrıs'ta vesaire Müslüman kadınlara hep tecavüz edildi. Ne yazık ki. Unutmayın bunu. Özetle şimdi de İsrail Türkiye'ye asla hücum etmeyecek. Türk gençleri bütün Türkiye'yi ve Anadolu'yu İsrail'e teslim edecektir zaten. Belediye seçimlerine bir bakın. Görüyor musunuz? Çoğu yeri İsrail'i destekleyen partiler kazanmış durumda. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Adana'da, Diyarbakır'da vesaire İsrail'in hakimiyetini görün. Bütün büyük şehirleri İsrail'i destekleyen partiler kazandı. İşte durum bu. Yani Türk gençliği, kalenin kapılarını içeriden onlara açacak. Hiç zorlanmayacaklar. Anadolu'yu da Erdoğan'ı da, uçakları, tankları, Selçuk bayrakları, ismini unuttuğum o yeni yapılan uçağı vesaire hepsini, bunların hepsini kendi hayatlarıyla birlikte İsrail'e teslim edecek Kendi elleriyle. Problem asla İsrail değil. İsrail tek kurşun bile atmayacak bundan emin olabilirsiniz. Gerçekten. İsrail şimdiden büyük şehirlere hakim zaten. Niye kurşun atsın ki? Öyle değil mi? Bu da mesela İsrail'in üniversiteleri üzerindeki hakimiyeti. Bunlardan biri Türkiye, diğeri de İsrail Üniversitesi. Gençlerin hangisinin Türk, hangisinin İsrailli olduğunu ayırt edebilir mi Hayır. Hangisinin Türkiye hangisinin İsrail Üniversitesi olduğunu söyleyebilir misin? Hayır. Yapamazsın. Zira İsrail kültürü Türkiye üniversitelerinin kültürü olmuş. Türkiye üniversiteleri İsrail üniversitelerinin uzantıları, İsrail'in şubeleri olmuş durumda. Durum bu tehlike arz ediyor. O yüzden Türkiye okulları ve üniversiteleri Türk gençlerini İsrail sevgisiyle İsrail Türkiye'den daha iyi fikriyle büyütüyor. Gerçek bu Türk gençleri İsrail'e Türkiye'den daha fazla bağlılık duymaktalar. Ne yazık ki tehlikeli bir durum. Çünkü gördük İsrail'e bağlılığını ilan eden partileri Türk gençleri açık ara seçtiler. Hangi gencin Türk, hangi gencin İsrailli olduğunu ayırt edemezsiniz. Türk gençlerini bilgisayar oyunlarıyla, sosyal medyayla, TikTok ile İsrail'e eğitmekte, İsrail'i yetiştirmekte. Bütün bunlar olurken, Türk hükümeti nerede, uçak, tank vesaire üretiminde, onları Türk gençlerine, Türk gençlerde de İsrail'e teslim edecek. Sultan Abdülhamid'e olduğu gibi, Burada da Filistin ve İsrail üniversitelerini görüyoruz. Mesela bu Gazze Üniversitesi. İsrail'i kim yendi? Bazıları İsrail'i Hamas yendi diyorlar. Doğru değil bu. İsrail'i yenen ve yenecek olan Gazze'deki üniversite. Resme baktığında hangisinin Gazze Üniversitesi olduğunu hemen anlıyorsun öyle değil mi? Bakın burada. Türkiye ile Gazze'nin büyük farkı işte burada. Bakın bu da İsrail'in Türkiye'yi işgaline başka bir örnek. Türkiye'nin olimpiyat takımlarına şu elbiseyi tasarlamışlar. Sonradan fark edilmiş ki Türk sporcuları Hitler'in Yahudi esirlerinin kıyafeti giydirilmiş. Hayal edin Türkiye'deki bir şirket Türk sporculara Hitler'in esirlere giydirdiği elbiseyi giydirebiliyor. Hem de bu şirket Yahudi bir şirket. Bitirirken tekrar ediyorum Türkiye'nin en büyük düşmanı Türkiye Üniversitesi Türk oğlu Türk gençleri Türkiye'yi teslim edecek yıkacak bölecek bu şekilde yetiştiriliyorlar ne yazık ki. Durum çok vahim. Uyanın. Tıpkı Sultan Abdülhamid zamanındaki Türk gençlerinin yaptığı gibi o zamanki Türk gençleri Sultan Abdülhamid'i düşürerek Osmanlı Devleti'ni de düşürdüler. Osmanlı Devleti'ni yendiler. O gençler Sultan Abdülhamid zamanının bozuk okulları ve üniversiteleri sebebiyle İstanbul'un kapılarını açtılar ve Selanik Mason mahveli İstanbul'a sadece 10 bin askerle girdi. Ama İngiltere, Fransa, Kanada ve Yeni Zelanda orduları... Bunlar... İstanbul'a Çanakkale'den girmek gerekince 250 bin askerle bile giremediler. Bunu bilen İsrail, Türkiye'yi işgali hiç denemeyecektir. Bunu Türk gençleriyle yapacaktır. Zaten şu anda Türkiye Truva ile içeriden fethedilmiş durumda. Türkiye'nin Truva atı, üniversiteleri Türk gençlerini İslam'dan soğutmak, koparmak için açılmış kanallar gibi adeta. Hükümet ve Diyanet İşleri Başkanlığı'ndaysa hiç ses yok. Bir velet çıkıp İslam'a sövüyor, milyonlarca izlenme alıyor. Diyanetin buna cevap vermesi gerekirken Adalet Bakanı'na şikayet ediyor. Resul'e sövene Adalet Bakanı cevap verirse bu onu güçlendirir. Ona cevap vermesi gereken sizsiniz. İnsanlara İslam'ı örtecek sizsiniz. Bu konuda diziler vesaire var mı? Yok. Türkiye'nin turu vaatlarıyla işgal edilmesi çok kolay. Zaten şimdi bu yapılıyor. Türkiye Üniversiteleri İsrail'e çalışıyor gibi. Açık söylemek gerekirse durum böyle.